Merhaba sevgili koçlar, ikinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Açılımınızı yapacağız. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından dek desteğiyle enerjisine bakacağız. Genel açılım bütün herkes için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Özel açılım yapıyor muyum diye soranlarınız oluyor. Evet, yapıyorum. İlgilenenler ikinci yeni tarot Instagram adresine gelip oradan benimle iletişime geçebilirler. Özel açılım olmasa da oradan kanalı takip etmeniz güzel olur. Kupa yedilisi, kapı kartı, hepsine çıkan kart. Kafa karışıklığı, seçenekler arasında bocalama ya da biraz hayal dünyasında kaybolmayı anlatıyor olabilir. Yakın geçmiş, savaş arabası, star, değnek yedilisi, şu anki durum kılıçası, değnek altılısı, tılsım yedilisi. Sizin kendi enerjinizde kılıç sekizlisi, kılıç prensi ve tılsım dörtlüsü. Enteresan. Peki. Şöyle bir kartlara genel olarak göz atıyorum. Sizin enerjiniz evlere şenlik, bir sıkışma, bir bunalma, istenen cevabın gelmemesi, bir beklentiniz varsa gecikme, iletişime geçmekte zorluk vesaire. Sizin enerjiniz şurası. Burada anlatacaklarım siz ya da hayatınızdaki kişilerin enerjisi olabilir. Savaş arabası ve star her şeyin yolunda gittiği bir süreci işaret ediyor. Ama bir yerde engellerle karşılaşan birileri var. İstek var, arzu var, motivasyon var, idealize edilen bir şeyler var, ümit de var ama engeller var. Şu anki durumda bir konuşmanın gerçekleşmesi, bir konuda idrak, gerçeklerin açığa çıkması gerçekleşiyordur ya da gerçekleşecektir, bilemiyorum. Ama bir potansiyel var burada. Konuşularak aşılacak problemler ve artık rahatlama. Oh, iyi ki de konuşuldu, iyi ki de bu iletişim gerçekleşti. Gerçekleşmiyorsa eğer bunun biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor olabilir oradaki tılsım yedilisi. Hadi şimdi ayrıntılara bakalım. Savaş arabası, Kupa kraliçesi, şeytan kartı ve kılıç kralı kartı. Valla şöyle yorumlayacağım ben bunu. Aşkı doğrultusunda, duyguları doğrultusunda gitmek isteyen birinin mantığının onu pis bir şekilde engellemesi. Niye pis bir şekilde diyorum? Mantık pis olmak zorunda değil elbette ama şeytan kartı var orada. Çok soğuk, çok keskin kararlar alındıysa ön yargıyı da anlatıyor olabilir. Şefkatle yaklaşılması gereken bir konuya eğer ön yargılarla yaklaşıp kestirilip atıldıysa bazı mevzular, bu hikayeyi anlatıyor olabilir orası. Star kartı, Aşıklar Kupa Onlusu ve Değnek Sekizlisi kartı. Şimdi Değnek Sekizlisi iletişimdir.
Oradaki bütün dört kart da muhteşem kartlar. Soldakinden bağımsız olarak. Şimdi solda bir duyguları peşinde gitmeyen ya da duygusal bir konuya mantığıyla hakimiyet kurmaya çalışan birinden bahsettik. Ama sağda farklı bir enerji var. İdealize edilen bir aşka doğru giden, hayallerini büyüten, büyüttükçe de mutluluk duyan birinin enerjisi var. İki farklı kişi mi bu? Yani bu benim, diğeri de hayatımdaki ilgilendiğim kişi diyorsanız ya da tam tersi kendinize göre yorumlayınız. Değnek yedilisi, budala kartı, kupa altılısı kartı ve tılsım kralı kartı. Engelleri aşmaya çalışan, engellerle karşılaşan dedim ya ben en başta ek desteden önce. Buradaki manzara güzel. Motivasyon galiba savaş arabasının motivasyonu da buradan geliyor. Karşıma çıkacak olan engeller ne olursa olsun ben ruh eşime ya da o özlem duyulan şey her neyse ona doğru gitmekte kararlıyım. Tılsım Kralı'nın gelmiş olması kararlılığı anlatılıyor olabileceği gibi iş anlamında da erek edilen, amaçlanan bazı şeylere gidecek yolda aranan kuvvetin geleceğini gösteriyor olabilir. Ne olursa olsun ben savaşmaya hazırım diyen birinin enerjisi var burada arkadaşlar. Peki geliyoruz şimdi aşağıya. Kılıçası kartı, kupa şövalyesi, güç kartı ve değnek altılısı. Sağdaki kartın gelmesi güzel. Bu enerjinin burada olduğunu söyler bize. Tamamlayıcıdır yani kompozisyonu bütünlüyoruz. Bir şekilde aşka hep değinip merkez kaç kuvveti gibi. Yine bir aşk kartı geldi. Kupa şövalyesi geldi. Hazırım. Aşkımı ilan edeceğim, konuşacağım. Artık kendimi geriye çekmeyeceğim. Ama bu bir hayal düzleminde bana kalırsa. Yani bu hayal düzleminde derken süreç işliyor. Tamam. Ama bunun gerçekleşme ihtimali düşünüldükçe bir kıvanç duyuluyor. Şimdi gelelim o gerçekleşti mi gerçekleşmiyor mu nedir durum ona şimdi bakacağız. Azize kartı, kılıç beşlisi kartı ve kader çarkı. Arkadaşlar bu kimin enerjisi ise evet bir hissiyat var. Eğer karşınızdaki kişiyi sorgulamak için bu videoya geldiyseniz var mı niyeti şudur budur bir niyet görüyorum ben. <coughs> Ama henüz açık edilmeyen bir niyet. Çünkü karşı taraf düşünsel handikaplarını aşmış durumda değil. Yani bir mantık çerçevesinde bu ilişkiyi ya da bu potansiyeli ele almaya çalışıyor olabilir. Ve orada da işte o şeytan kartının gelmiş olması orada işin içerisinden çıkamadığını anlatıyor olabilir. Ve sürece bırakmış olabilir ki kader çarkı zaten zamana bırakalım kartlarından bir tanesidir. Tılsım yedilisi, dünya kartı, kupa dörtlüsü kartı ve kılıç dokuzlusu kartı. Bir sürecin ya da bir döngünün bitip diğer döngüye geçilmesi zaman alacak gibi. Ve bazı konuların halledilmesi gerekiyor. Bir, anksiyete neyse endişeye sevk eden şey. Büyük ihtimalle duygusal anlamda daha önce yaşanan açmazlar. <coughs> Burada şeyi oluşturuyor olabilir, olumsuz enerjiyi oluşturuyor olabilir. Onu söyleyeyim. Şimdi geliyoruz sizin enerjinize. Burada anlattıklarım dediğim gibi size anlatıyor olabilir, ilgilendiğiniz kişiye anlatıyor olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Yan taraf biraz daha açık edecektir umarım. Kılıç 8, ölüm kartı, savaş arabası, tılsım yedilisi. Paralel gittik, güzel. Demek ki burada anlatılan hikayenin içerisinde siz birebir varsınız. Savaş arabası şuradaydı, tılsım yedilisi burada. Ölüm kartı. Şimdi o şuradaki engellerden bahsettik ya, <clears throat> bazı aşılması gereken konular. O aşılması gereken konular iyi haber. Kendinden kaynaklanan, kendini bazı olumsuz düşünceleri hapsetmekten gelen endişelerse bu sürecin bittiği ve harekete geçildiği, en azından isteğin, gelişmenin bu yönde olduğu. Kılıç Prensi, Kılıç Üçlüsü, Büyücü kartı, İmparator. Nasıl ki burada Tılsım Kralı'nın bir kararlılığı, ağırlığı vardı. Burada da İmparator'un aynı şekilde aynı kişi olma ihtimali yüksek ki İmparator Koç burcunun kartlarından biridir. Gelen hayır cevabını dinlemeyecek, <coughs> bunu evete çevirmeye çalışacak birinin enerjisini görüyorum ben. Bu sizin kararlılığınız bana kalırsa. Gelelim Tılsım Dörtlüsü'ne. Son hüküm, değnek onlusu ve Kupa Prensi kartı. Son hüküm bir konuda karar vermek ve aydınlanma yaşamak. Her şeyden önce birinin şu ana kadar kendine edindiği yüklerin ne kadar boş ve anlamsız olduğunun idrakine varması. Boşuna kendimi tutmuşum. Boşuna bu kalbimi bu kadar kabız hale getirmişim, düşüncelerimi. Ya da onu kabızlık durumuna düşüren ne varsa onun çözülmesi ve artık o yüklerden kurtulması. Kupa Prensi sadece duygusal anlamda değil bence bu kompozisyonda. Hayatın tüm alanında Koç burcunun kendini daha taze bir enerjiyle yeniden hayata döndürmesi çerçevesini ya da böyle bir fotoğraf arz ediyor. Kupa yedilisine gelip öneri niteliğinde bitireceğim. Kılıç yedilisi, değnek beşlisi ve kupa ikilisi. Aşk konusunda eğer kargaşalar varsa, birden fazla ihtimal varsa ya da yanılsamalar varsa, burada bu adaylar varsa eğer, bütün bu hengame içerisinde bir tanesinin sizin aradığınız ruh eşi olma ihtimalinizin çok yüksek olduğunu söylüyor. Aynı zamanda burası maalesef şunu da söylüyor. Yanılma ihtimaliniz var. Belki birinci adayınız, şu an kafanızda birinci olarak duyduğunuz, gördüğünüz aday, belki de sizin için doğru olmayan kişi ve sizin için doğru olan kişiyi göremiyorsunuz. Bunu anlatıyor olabilir.
Ya da o yanlış olan adayın ortaya çıkışından itibaren, kendinizce bu idraki almanızdan itibaren doğru olan kişiyi hayatınıza çekmeye başlayacağınızı söylüyor olabilir. Oradan daha çok şey çıkar ama benim şu an gördüğüm bu. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basın, <laughs> butonuna basın. Beğenin, paylaşın, yorum bırakın. Sevgiler, hoşça kalın.